Ben Aydın'ı üç T ile tanımlıyorum. Bir tarım kenti, bir turizm kenti, bir termal kent. Ama bu üç önemli potansiyeli değerlendirme noktasında maalesef yerel yönetim anlamında el freni çekilmiş bir araba gibi yerinde duruyor. Termali toprakla buluşturma konusunda kent ısıtması ve turizmde kullanma noktasında eksik kaldık. Tarımı o potansiyeli değerlendirme noktasında yerel yönetim anlamında eksik kaldık. Biz hala iki bin yirmi dört yılında Aydın'da trafiği konuşuyoruz, otoparkı konuşuyoruz, kanalizasyonu konuşuyoruz, arıtmayı konuşuyoruz. Önümüzdeki dönem altyapı problemlerini, trafik problemini, ulaşım problemini halletmiş bir Aydın vaat ediyorum. Bu şehir bizim, bu şehir hepimizin, bu şehir bize emanet. Bu şehre karşı hepimizin sorumluluğu.